Uzaktan bakıldığında mini bir buzdolabını andırıyor. Mikrodalga fırınların çalışma mantığına yakın bir sistemle çalışıyor. Ama aslında bu bir kitap yıkama makinesi.
Sürekli kitaplar el değiştiriyor. Hem tozlanıyor hem de insanlardan birbirine virüsler falan geçebiliyor burada. Bu makinede de en büyük özellik bu virüsleri ultraviyole ışınlarıyla temizlemek ve üstünde kalan bu tozları dezenfekte etmektir. Ayrıca buraya parfüm aparatıyla da güzel koku salgılayarak kitabınızın daha güzel kokmasını sağlıyor.
Güney Kore'den getirilen bu makine kitabı dezenfekte ediyor. Bir kitap ortalama otuz saniyede temizleniyor ve temizlik açısından neredeyse ilk günkü haline geliyor.
İsviçre'de kullanımda ve Japonya'da yaygın olarak kullanılmaktadır. Kitaplarda yüzde doksan dokuz nokta dokuz bakterileri temizlemektedir.
Kitap yıkama makinesi Türkiye genelinde kütüphanelerde de hızla yayılıyor.
yetmiş İl Halk, İl Halk Kütüphanesi ile çalışmaktayız. Kültür Bakanlığı ile yapılacak anlaşmayla ilçe kütüphanelerine de verilecektir.
Tarihi el yazmaları hariç her türlü kitap bu makineyle hijyenik hale getirilebiliyor.